Arkadaşlar her türlü hapishane oyununu oynadık ama bu çok farklı. Her yeri su basmış ve her yer su içinde, yani bildiğiniz havuzlu hapishanede kaçıyoruz ve Yusra aşağı başladı. Hemen videoya geçelim. Evet bakalım. Ooo Yusra.
Evet çok güzel.
Hapishanedekilere bak.
Oha.
Hepsinin kafası kocaman. Vay bak çok güzel ortam olmuş ya. Sen neredesin? Tabii ki Yusra beklemedi.
Biliyorum.
Sağdan doğru açıyoruz bunu. Sola doğru döndüm.
Seni görmek istemiyorum o yüzden.
Niye kızım?
Karakterin çok kötü.
Karakterim kötü mü? Şöyle bir şey olsam beni beğenir miydin? Bence bayılırdın.
Evet. Evet.
Arkadaşlar birbirimize hiç çarpmayalım.
Ama baba.
Çarpabiliyoruz, düşebiliyoruz.
Aa!
Ne oldu? Oo, Yusra jet ski'ye binmiş. Geliyorum bebeğim ben. Geliyorum, geliyorum. Ben de bineceğim.
Kullanması birazcık zor.
Kullanması zor mu? Adam peşine geliyor mu? Oba! Allah! Çok güzelmiş.
Ama baba kullanamıyorum.
Beni gördü. Oğlum açsana. Çık geri çık. Çık çık çık.
Yakaladı ya.
Allah. Yusuf ben ne yapacağım şimdi? Ayva yedik oğlum. Çekil. Önümü gör. Ağrı yere çarptım. <laughs> Vallahi daha önce hiç binmedim şuna. Çıksana. Ben nereye? Gelme. Dön dön dön. Arkaya çık. Çok güzel döndüm. Şuradan çık. Atla zıpla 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 zıpla. Böyle mi kaçıyoruz?
Evet öyle. Ama oraya gidince ayağa kalkıyoruz.
Anacığım Yusra bunlar ne böyle? Yakaladıklarına bakar mısın?
Evet.
Kendi arkadaşlarını mı yakalamış? Kendi tiplerinden bir şeyler yakalamış.
Kendini yakalamış.
Kendini yakalamış. Kendi kendini mi yakalamış? Düşman olursun.
Ah.
Ne olursun düşme. Sen neredesin şu?
Tuvalete geldim.
Aa, tuvalete inmiş yine İsraş'ı. Allah iyiliğini vermesin ya.
Kız yapmışlar.
Allah'ım. Ne kadar çirkin olmuş bu böyle ya. Çok çirkin. Tamam bastım. Free diyor. Tamam. Al bakayım. Tamam.
Money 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 ister vermezsin.
Tamam kapat canım. Ha kapattı tamam. İstemiyorum bir şey. Bu ne? Ana peynirli. <laughs>
Kokuşmuş yumurtalı peynir.
Koku. Peynirli şey gardiyan. Yusra gördün mü adamın her yeri peynir.
Hani ya? Hani görmek istiyorum.
Köşedeydi, gittim kızım artık ben düştüm. Bunu veriyor musun? Evet. Para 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 olmazsa olmuyor diyor. Adam paralı koymuş ona. Evet. Sen düşme.
Money money.
Düzgün gidelim lütfen. Bu hapishaneden de kaçalım. Kırıl. Kırıl.
Bu ne be? Oba noba bak. Sen ne atıyorsun kardeş? Şunlara bakar mısın? Oba! Evet, yuvarlanan alev topları geliyor. Karşıdan onlardan kaçmamız lazım.
Gördün mü? Nokta kadardı.
Gelme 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 gelme. Seni istemiyorum. Şuradan hemen kaçalım. Yusra şu anda yukarıda gene binmiş makineye, devam ediyor yoluna.
Arkadaşlar burayı basmış.
Yuvarlan yuvarlan. Tamam, çok güzel. Burayı da öyle bir güzel ayarlamış ki. Bir tanesine geçiyorsun, ikincisine geçemiyorum bak. Geçer gibi yapsa pat geliyor, gördün mü? Ucundan yani. Aslında zorlasak biraz geçebiliriz. Müthiş. Oba! Oy! Yapma!
Ya sıkıştım.
Yapma! Dur arkamda çekil. Her yere vura vura gidiyorum. Nereye gideceğim? Duvara geçirdik. Dön şuradan. Dön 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 dön. Ana o da orada kaldı. Nereden çıkacağız?
Oh.
Şuradan çıkacaktık. Tamam.
Oh.
Boğuluyorum. Bu ne?
Baba, o kadar uzun zaman oynamamışız ki sen unutmuşsun bile bu oyunları. Ezberledim ben bunları, biliyor musun?
Aslında unutmak değil. Suyun içinde olduğum için nereye gideceğimi şaşırdım ben. Ne yapıyorsun?
Suyun yerine doğru git.
Bu ne? Her türlü gardiyan var. Evet. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Çıkalım bakalım yukarıda biz. Aa,
Hızlandırma.
hızlandırma. Aynen, hızlandırma vardı.
İç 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 iç.
Hızlandırma nerede?
Uçalım. <gasps> Yer bile su.
Yerde mi su?
Evet.
İç bakayım canım. İç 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 iç. Hareketlenmeye başla birazcık.
Keşke burada su olsaymış. Ne güzel olurdu.
Hoba.
Suyun içinde yüzerdik.
<coughs> Zıplaya zıplaya giderdik suyun içinde.
Evet.
Kurbağa yavrusu gibi.
Zıpla yavrum zıpla.
Ben kurbağa, sen de kurbağanın yavrusu olurdun Yusra. Olur muydu?
Zıpla yavrum zıpla.
Arkandayım tam da geliyorum yanına. Neredesin?
Gittim ben geri gittim gittim ben.
Aa, merdivenden yeni çıkmış.
<laughs> Kısa.
Şimdi bakayım arkandan seni görebilecek miyim? Merdiven mi alacaksın?
Aa.
Hayır ya. Aa, yakaladım seni. Buraya gel küçük çocuk, seni buraya gel. Aa, merdiveni ayarlamışlar. Merdiven ayarlamışlar. Yusra tam arkandayım kızım. Seni geçmek için ufak bir hareket lazım.
Ama baba beklemen gerek beni.
Seni niye bekliyorum kızım?
Bekleyeceksin.
Sen beni bekledin mi?
Bekleyeceksin.
Ah ya, öyle bir dünya gerçekten yok.
Bekleyeceksin.
Yok.
Bekleyeceksin.
Yok.
Ha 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 ha.
Aşağı düşersek büyük ihtimal ölüyoruz değil mi? Ha?
Geçtim. Evet ölüyorum.
Yok, ölüyoruz ya.
Ölmüyoruz ölmüyoruz.
Bir denesene benim için.
Hayır asla denemem, sen beni geçeceksin.
<laughs> <laughs> Tamam sen ne yapıyorsun Nop? <laughs> Su atıyor bizi.
Noob. Onun ismi Noob.
Su mu atıyor? Ne atıyor?
Noob.
Alev mi atıyor? Çevir bakayım şunu. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. 3 tane vent şeyini mi çeviriyorduk? Neydi bunlar? Vana. Ne venti ya?
One.
Vent duvardaki girdiğimiz yerlerde havalandırma.
One one. Bunun ismi One One. Bunun ismi One One.
Van van mı?
Evet.
Tamam van van olsun o zaman. Bu ne?
<laughs>
Ana! Aşçı gelecek mi? Aşçıyla nasıl kapışacağız şimdi?
Ay, çok korkuyorum.
Olamaz. Aşçıyla şimdi şeyin üstünde kapışmayız herhalde.
Çok zor olacak. Bana çok zor olacak.
O şeyin jetin üstünde kapışırsa çok kötü olacak Yusra.
Really?
Yenemeyebiliriz o zaman onu.
Evet. Çok zor olur. Kullanması da zor. Elim kayıyor.
Hayır. Öne geçmeye hata çıktım ama Yusuf geçti. Ben anlamıyorum ne dediğini. İngilizce mi konuşuyor yoksa ne konuştu belli değil.
Arapça konuşuyor.
Sallıyor sallıyor.
<laughs> Sallıyorum.
Sallıyor sallıyor. Yapma, nereye gitti? Tamam arkandayım. Aralar mesafelerini kısaltmışlar. Geliyorum yavrum. Evet.
Hayır.
Evet o. Gördüğünüz gibi geçemezsiniz. Oyunda geçmesi mümkün ama öbür türlü geçemezsiniz arkadaşlar. Nasıl bağırdığını gördünüz.
Eyvah!
Aha. Ne olacak? <gasps> Hoba! Çok iyi be. <laughs> Ver şunu, çık şuradan.
Alsana. Almıyor.
Çık, adam dibimize geldi. Nasıl yeneceğim ben bunu? Çık. Ay vurdu dibinden. Çekil, bas gaza. Yusra elime dokunma kızım. Yenemeyeceğim şimdi onu. Yusra yapma. Yusra ne yap?
Gidemiyorum zaten.
Yusra havada uçuyor. Vur şuna. Bak geri geri sürerim. Çok güzel sürerim. Çok iyi gidiyorum. Aha vurdu.
Hayır. Ha ha.
Yusra tamam kızım, kulağımızı patlatma evladım. Sana bakmaktan kendimkine ne olduğunu anlayamadım. Adam patladı. Vur. Ya o kadar niye bekliyorsun? O kadar niye Patlattın mı?
Patladı.
Tamam devam ediyoruz hemen. Bak. Oğlum geç şuradan ya. Ya bekledik de ne oldu ya? Bir daha kimseyi beklemeyeceğim. Basacağım gaza gideceğim ya. Uçur abi beni böyle. Hop.
Arkadaşlar sakın bu şakacıyı İsrail beklemeyin, yoksa sizi yenerim.
Ayıp etti ya. Gerçekten. Sen ne yapıyorsun uzaylı? <laughs> Adamın kıyafetleri özel.
Düşünsene ayda kapışırız onunla.
Bak bir şey diyeceğim. Adamın kıyafetleri hep özel dikim. Allah. Ne oluyor? Hoba!
Yüzüyoruz.
<laughs>
Yusra bu ne kurbağa? Kurbağa bile böyle yüzmüyor. <laughs> Çok iyi ya. Hareketlere baksana. Ma iyi nefes tuttuk ya. Bak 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 hareket. <laughs> Çok güzel.
Herhalde biz babam gibi dalgıç olduk.
Artık dalgıç değilim arkadaşlar.
Ama eski dalgıçsın.
Dalgıcım ama imkanı yok beni o piyasaya.
Eski dalgıçsın.
Büyük konuşmayayım asla ya. Bitmiştir o piyasa benim için.
Real.
Çünkü hiç güzel bir iş ortamı olmayan bir ortam. O yüzden bitti yani. Patronlar kendileri yapsınlar. Artık yok. İzliyorsa buradan eski patronlarıma selam olsun. İzliyorlardır mutlaka. Hemen devam edelim. Şuradan tamam. Geliyorum. Anam bu da şimdi nasıl kapışacağız? Düşme bak.
Ya.
Ne oluyor ya? Hadi. Evet. Ana! Kaplumbağa! Nice kaplumbağa bari var.
Bir dakika baba, beni bekler misin?
Nice turtle bari.
Beni bekler misin?
Vay vay vay. Seni beklerim tabii ki. Koy kızım çekinme. Koy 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 koy. Evet atla üstüne. Geçti. Hadi bakalım ne çıkıyor. Sular yükseliyor. Hayda!
Ama gelmiyor daha iyi.
Ne gelmiyor su Yusra? Ayva yedik. Ayva yedik. Gelmiyor. Ben süremiyorum ki bunu. Oğlum şöyle geriden al. Evet çok güzel. Allah'ım çok zor. Üstüne gitti. Tabii Allah döndü. Vallahi çok zormuş Yusra. Hem şeyi kontrol etmek zorundasın. Hem buna. Yürü. Yürü.
Hayır.
Neyi bekliyorsun? <laughs> Ne oluyor gözünü? Çıldırmış gibi geliyor. Süremiyorum.
Vurmuyor.
Yusra biraz uzaklaşalım şuradan. Yusra'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Havada uçuyor. Vur canım vur. Vur. Hadi. Hadi ne olur döndürmeden vur. Döndürmeden vur. Döndürmeden vur. Hadi bitiyorsun.
Öleceğim.
Ben bitiriyorum. Ölmüyor. Hoba! Güle güle.
Hayır.
Hayır da. Ne? Ne dilice konuşuyorsunuz efendim?
Bilmiyorum, beni bekle.
Arabaya bineceğiz burada. Evet ben arabama bindim. Yusuf'um hala kapışıyor. Onu yenip arkamdan gelmesini bekleyeceğim onu ben orada. Nereye gidiyor? Aha. Tepeye mi çıkacağız? Oo bak bununla gitmesi güzelmiş. Yürümek hiç istemiyordum gerçekten. Suda bir şeyler geziyor. Her yer su. Oo dünya su basmış. Vay be hapishanenin olduğu her yer sulu. Çık canım şuradan. Çık canım çık. Nereye çıkacağız şimdi? Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan. Şöyle. Buradan da devam et. Şuradan çık. Mükemmel. Helikopterimiz orada mı?
Oo. Aha, motor çalışıyor. Ne yapıyorsun Yusra? <laughs> Aklıma ne geldi? O koyunları çağıran adam var ya, tık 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 diyor. Geldi. O. Burada sular altında. Oo, bütün bariler burada. Bari ailesi büyüyor. Evet, mükemmeldi. Oyunumuz bitti. Arkadaşlar su altındaki hapishaneden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmişi ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>